Bu mektubu şerif tahridi, teşvik hakkında, teşvik. Önemsemek veyahut da oraya doğru meyillendirmek, artık yeter, kendinize gelin Müslümanlar diye sakındırmak, uyarmak hakkında bir mektup-ı şerif. Ala tervicil İslam. Her noktada, her yerde düğünümüz mü yapacağız? İslam üzere olsun. Evladımız mı dünyaya geldi? İslam üzere olsun. Ve yemeğimiz, içmemiz, gezmemiz, tozmamız, akraba ziyaretlerimiz ne varsa İslam'a teşvik hakkında. Her şeyimiz İslam'a göre olsun. Niye? Neden? Sebebi şudur arkadaşlar. Sebebi şudur. Duvar nereye doğru meyilliyse oraya doğru yıkılır. Bir Müslümanın yaşantısı arkadaşlar, yaşantımız nereye doğru meyilliyse, her yaşantımızda, her adımımızda İslam varsa o zaman bu adamın yıkılması İslam'a doğru olur. Ama ne yapalım, mahalleydi, ortamdı, çevreydi, ne yapalım hoca efendi, biz anadan babadan böyle gördük. Düğün derneklerimiz böyle. Biz bayram ziyaretlerimiz, akraba ziyaret, kadın erkek karışık oluruz biz. İslam'la alakası olmayan bir yaşantı tercih edilirse arkadaşlar insanın yıkıldığı yer de orası olur. İstediğin kadar sen Kur'an'ı hayatına tatbik etmezsen leşine Kur'an istediğin kadar okut. İstediğin kadar Yasin okut, hatimler indirt. Arkadaşlar hayatımıza yakıştıramadığımız Kur'an'ı leşimize okutursak hiç faydası olmaz. Çünkü bu kadar can verenler niye can verdi o zaman madem? Çanakkale'de niye 752 bin tane şehit verdik? Oradaki rakama bakmayın siz. 752 bin tane şehit verdik. Bunlar ömrünü Kur'an'a teslim etti. Vatana, millete, İslam'a teslim ettiler. Allah şehadetle onları huzuruna kabul eyledi. Bir adam akşam sabah televizyon seyrederse, cep telefonu elinden düşmezse, Kur'an'dan bir haber yaşarsa, sen istediğin kadar Yasinler, hatimler oku onun leşine. Zerre fayda vermez. Niye? Allah'ın dinine can veren yiğitler var. Sana mı kaldı bu din ya? Senin gevşekliğine mi kaldı bu İslam? Namazda bir varsın bir yoksun. Torunlar namaz kılmaz, çocuklar namaz kılmaz. Senden ne olur ya? Senin ecdadın şu topraklardan İstanbul fethetmiş. Sen daha birisini fethedecek bir ruh yok, bir şuur yok, bir şey yok. Böyle ahirete gidilir mi? Böyle kabre girilir mi? Demek lazım nefsimize arkadaşlar. Hep beraber diyelim bunları biz.